Arkadaşlar şey oldu da neyse. Arkadaşlar bu bebek var.
Bu bebeğin kafa ama vücudu yok arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü bazı bebekler vücut etmiyor. Ve bu bebeği normalde biz böyle yüzünde kırmızı şeyler var. Bu bebeği biz böyle bebek diye açmıştık. Öylesine. Ve de YouTube'a koyacağız daha ama neyse. Arkadaşlar buna 10 üzerinden bayağı düşük veririm. 2 veririm. Arkadaşlar çünkü bu ne?
Evet bu ne arkadaşlar? Şöyle konuşturmak ister misiniz? Aa, daha pratik bir yol var arkadaşlar.
Bir dakika.
Durun. Hayır hayır öyle değil. Arkadaşlar ne yapıyorsun?
No.
Bir dakika, o diğerinin vücudu.
Tamam biliyorum.
Şunu bir tutayım. Arkadaşlar cici parmağım. Bu kadar basit. Arkadaşlar.
Neyse ama bunu boş veriyorum arkadaşlar.
Neyse.
Şimdi sırada bu bebeğim geldi. Nasıl kırılmış olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar baştan yani. Bu normalde böyle defolu geldi. Almanya'dan geldiği için yani birazcık hasarlı geldi. O yüzden böyle bu yavaş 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 köye gidince de herhalde birisi üstüne bastı, kırıldı. İşte o yüzden arkadaşlar, ama yine de bu bebeğimi öyle çok seviyorum ki. Bunu böyle birleşik olarak düşüneceğim. O yüzden. O zaman onun üzerinden 8 veririm.
Arkadaşlar böyle işte. Garip garip bebekler hepsini bir araya getirdi ablam. Böyle uğraştı uğraştı elbiselerini falan getirdi.
Arkadaşlar bu bebeğimi çok seviyorum. Şimdi bakın gözlüğü var. Normalde sen bebeğini de çok seviyordum ama Esra'nın bebeğinin kolu falan yani kaybolmuş.
Evet arkadaşlar.
O yüzden.
Ablamın da iki kol kopuk arkadaşlar. Benimkinin en azından bir kol kopuk ama ablamınki.
Tamam ama senin kolları kayıp değil.
Evet.
Arkadaşlar çok seviyorum. Şöyle gözü şeyi. Sonra ayakkabıları var. Ayakkabılarını da çok seviyorum. Ama kolları kopuk olduğu için bir puan kırarım. 9.
Bana kaç vermiştim benimkine?
Arkadaşlar biz unuttuk. Ya Esra, sen bunu böyle başlatmışsın.
5 vermiş. 6 vermiş.
Böyle çekeceksin. Hadi. Ya Esra tamam oldu.
Arkadaşlar biraz
Böyle. Evet arkadaşlar sırada en eski bebeklerimden yine birine geçtim.
Evet arkadaşlar çok eski bu.
Bayağı.
Hatta benim bunun yerine bir tane çanta alınmıştı.
Öyle eski ki arkadaşlar yani çok
Eski. Evet. Bakın şuraları falan koptu hep. Böyle.
yüzü.
Yani boyamıştı ablam.
Arkadaşlar bir de dur bir dakika. Ayakları da ayağı da kopuk yani, onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Şöyle kopartayım. Arkadaşlar bunun bayağı bir yeri kopuk. Bakın sonra kafasını göstereceğim arkadaşlar. Kafası da kopuk.
Evet öyle takıyor.
Elleri de kopuk. O yüzden bunu bayağı bir kırarım. 1 veririm. Ama çok eski bir bebeğim olduğu için birazcık iyilik yapayım. 3 vereyim.
Evet arkadaşlar, çok eski. Ablam hep bunun saçını tarardı tarardı. Hala yumuşacık saçı arkadaşlar.
Tamam.
Ama saçı da.
Bu bebişi var. Bu bebişi de çok seviyorum. O yüzden buna da 10 üzerinden 10 üzerinden 5 veririm.
<laughs> Arkadaşlar bu bebeğim en sevdiğim bebeklerimden biri arkadaşlar.
Şöyle.
Chelsea.
Evet.
Tatlı.
Ama kral bebeğim benim. Kral arkadaşlar.
Kıpır kıpır.
Durun bir dakika, ben isterseniz size üstünü soyarak göstereyim. Arkadaşlar beli oynuyor. Buraları, buraları, buraları. Bir tek saçları dolaşık o kadar. Sonra burası, burası. Arkadaşlar ayaklarının ucu.
Bence 10 üzerinden 10.
Evet, 10 üzerinden 10 gerçekten. Sırada bir tane daha çok eski bebeğim var. Bunu ne zaman, kimin, nerede aldığını bile hatırlamıyorum yani.
Arkadaşlar bacakları bile koptu yani.
Yok yani. Ve bunu ben eskiden çok seviyordum bacakları varken ama yine seviyorum. O yüzden buna 10 üzerinden 7 veririm herhalde. Devam edelim arkadaşlar. Biraz Barbie'm var. Almanya'dan gelmiş. O yüzden çok seviyordum. Bu da birazcık kelleşmeye başladı. Arkadaşlar benim bebeklerimin niyesi böyle oluyor. Çok sevdim. Arkadaşlar buna da 10 üzerinden 10 veririm yani. Çünkü çok sevdim bu bebeği.
Arkadaşlar benim de buna benzer, çok benzer bir bebeğim vardı.
Kayboldu.
Sadece gözleri yeşil, saçları kahverengi ve vücudu daha koyuydu.
İlk baş bundan devam ediyorum. Arkadaşlar bunu çok seviyorum. Yani bunun vücudu varmış gibi düşünelim. Şöyle arkadaşlar yanına ne yaptım? Rainbow yazdım. Gökkuşağı var. O yüzden buna da 10 üzerinden puanım 1. Arkadaşlar bu Anna'nın da vücudu varmış gibi düşünün. O yüzden bunu bir de Zehra ablam almış. Ya Esra ya şöyle tut. Bir de bunu Zehra, Allah'ım ya Rabbim. Bir de bunu Zehra ablam aldığı için bunun 10 üzerinden puanım 6. Sırada son bir bebek kaldı arkadaşlar. Bunu da 10 üzerinden puanım 10 çünkü çok şirin arkadaşlar. Bir de ben bunu böyle giydirdim ya. Bir de şurada kediciği.
Arkadaşlar bu benim bebeğimdi.
Minik.
Ablam bayağı bir uğraşmış bence bunu yapmak için.
Arkadaşlar burada videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.